Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Brent petrol fiyatlarından başlayacak olursak Brent petrol fiyatları için daha fazla kazanç mümkün açıkçası. Petrol fiyatları Mayıs ayında piyasa dengesiyle ilgili belirsizlikler nedeniyle yirmi dokuz otuz iki dolar bölgesinde kaldı. OPEC anlaşması Mayıs ayı başlarında başla-, başlandı ama buna uyulup uyulmadığıyla alakalı herhangi bir veri yok şu aşamada. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da bildiğiniz üzere karantina tedbirleri hafifletilmiş durumda. Fakat e, bu, bu durum hastalığın yeniden, yeniden oluşma ihtimalini e, oluşturmakta. Bu temel bilgilere karşı Brent petrol fiyatları e, yaklaşık varil başına otuz dolar seviyesinde hareket etmekte. Bu da petrol fiyatlarıyla alakalı beklentilerin olumlu olduğunu bize gösteriyor. Teknik açıdan petrol fiyatlarına bak, bakacak olursak dediğimiz gibi Mayıs ayı başlarından beri yirmi dokuz otuz iki bölgesinde hareket eden petrol fiyatlarının burada bir değişim işareti olabileceği ile alakalı beklentiyi teknik açıdan bize doğuruyor açıkçası. Ee, özellikle yirmi dokuz otuz iki dolar bölgesinin üzerine çıkan bir e, petrol fiyatlarında tek, tekrar Brent, e, Brent'in varil başına otuz beş otuz altı dolarlık Nisan ayı fiyatına gelme ihtimali bulunuyor. Ayrıca e, uzun vadeli piyasa destek seviyesi olan yirmi yedi on seviyesinin üzerinde kalındığı sürece e, petrol fiyatlarında yukarı yönlü görünüm devam etmesini ve e, hedef olarak otuz beş otuz altı seviyelerinin oluşabilme ihtimali e, yüksek. Özellikle yirmi yedi on e, seviyesi temel destek seviyesi. Bu destek seviyesinin altındaki satışlar petrol fiyatlarındaki olumsuzluğu arttırır ve yirmi üç yirmi iki seviyesine kadar petrol fiyatlarının aşağı yönlü hareket etmesini sağlar. Şu aşamada otuz beş otuz altı do-, dolarlık seviye, e, hedef olarak belirlemiş durumdayız. Diğer bir analizimize geçecek olursak S and P beş yüz endeksi. S and P beş yüz endeksinde daha önce de bahsettiğimiz diğer analizlerimizde Dow Jones DAX endeksinde beklediğimiz uzun vadeli düşüşün, e, yaşandığını söylemiştik. E, S and P beş yüz endeksinde de aynı şekilde aşağı yönlü dinamiklerin arttığını görüyoruz. Kayıpları artıyor. A B D'deki büyük hisse senedi endeksleri çarşamba günü açıkçası yatırımcılar, e, taraf, tarafından, e, Fed'in durgunlukla alakalı negatif faizleri, e, tarafına geçmeyeceği anlaşılmasından dolayı büyük kayıplar yaşıyor açıkçası. A B D hisse senetleri baskı altına girmeye başladı. Bunun en büyük sebeplerinden biri, daha önce de bahsetmiştik videolarımızda, Mayıs ve yaz aylarında yatırımcıların hisse senedi piyasası ile alakalı sat ve bekle moduna geçmelerinden dolayı, e, bu durum oluşuyor. Bu da tabii ki temel olarak destek veriyor. Bu da istatistiksel açıdan karşılaştırdığımız zaman böyle bir durumun, e, Mayıs ve yaz aylarında yaşandığını görüyoruz. Ayrıca A B D-Çin ticaret savaşı gerginlikleri, e, Yeni bir tehdit olarak piyasanın gündeminde olduğundan dolayı S and P beş yüz endeksinde özellikle çarşamba günü büyük bir satış fiyatlamasının olduğunu gördük. Teknik görünüme baktığımız zaman S and P beş yüz endeksinde e, özellikle iki bin yedi yüz uzun vadeli olarak iki bin yedi yüz on beş ve iki bin dokuz yüz altmış aralığında hareket ettiğini gördük. E, bu geniş bant aralığında fiyat hareketi devam ediyordu. Fakat e, daha sonra iki bin sekiz yüz otuz seviyesinin altına inmesiyle beraber e, S and P beş yüz endeksinde satışların arttığını gördük. Özellikle iki bin sekiz yüz otuz seviyesinin altında kaldığımız sürece e, S and P beş yüz endeksinde iki bin yedi yüz yetmiş beş, iki bin yedi yüz on beş ve en son seviye olan iki bin altı yüz altmış sekiz seviyesine doğru geri çekilmelerin bu ay içerisinde hızlanacağını düşünüyoruz. Onun dışında şu aşamada iki bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz direnç bölgesi geçilemediği sürece ana hedefimiz olan iki bin altı yüz altmış sekiz seviyesine doğru e, düşmesini bekliyoruz. Diğer bir analizimize geçecek olsak e, U S D R U B, e, dolar Rus rublesi. Burada e, bu yıl özellikle önemli e, bir destek bölgesi olan yetmiş iki yetmiş üç bölgesine gelip burada birkaç sefer tekrarlandığından dolayı e, U S D R U B tarafında daha fazla kazanç ihtimal var. Düzeltici geri adımdan sonra yukarı yönlü momentumun arttığını görebiliriz. Özellikle e, pandemi durumundan sonra e, U S D R U B'de yukarı yönlü bir momentum yaşadığını gördük. E, e, Rus rublesinin seksen seksen iki altmış bölgesine kadar yükseldiğini gör-, gördük. Şu aşamada birkaç sefer yetmiş iki yetmiş üç destek bölgesi test edilip daha sonra yukarı yönlü döndüğünden ve en son olarak tekrar yetmiş iki yetmiş üç bölgesi te-, test edilip, e, zayıf bir, e, düzeltici geri çekilmeden sonra teknik anlamda dolar, e, Rus rublesinde yukarı yönlü, e, fiyatlamanın oluşabilme ihtimali doğdu. Teknik olarak genel görünüm boğa momentumunun artmasını, e, bekliyoruz. Özellikle yetmiş iki yetmiş üç bölgesi geçilemediği sürece seksen seksen iki altmış bölgesine doğru yukarı yönlü momentumun artmasını bekliyoruz açıkçası. Şu aşamada yetmiş üç desteği özellikle çok önemli bir destek. Bu seviyesinin altında, e, petrol fiyatlarındaki, e, uzun vadeli yükseliş oluşması durumunda yetmiş bölgesine doğru, e, paritenin, e, gelme ihtimali var. Şu aşamada yetmiş iki yetmiş üç bölgesinin üzerinde alımların devam ettiğini, yukarı yönlü, e, momentumun seksen ve seksen iki altmış seviyesine doğru devam etmesini bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Bizlere kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.